Türk yapımı bir site ve gerçekten benim beğendiğim bir site. Hiçbir şekilde bizlere yani sponsorluk yapmıyor. Hiçbir şekilde söylemedi abi bunu anlatır mısın, bu siteyi tavsiyesini yapar mısın? Hayır, gerçekten kaliteli olduğu için bu eğitim içerisinde de Font T R adresine sizlere bahsetmek istiyorum. Zaten Font T R adresinin üzerine sağ üst köşeye ben geldiğim zaman günlük beş bin ziyaretçisi olduğunu buradan rahat bir şekilde görebiliyorum, değil mi? Aşağıya doğru indiğim zaman Font T R adresi içerisinde buradan kategorileri seçebilirim. Aynı şekilde en çok arananları buradan seçebilirim. En çok Türkiye içerisinde yaygın olan ve kullanılan fontları burada görebilirim. Ve aynı şekilde ön izleme için metnimizin kısmına ben biraz önceki metnimi yapıştırıp buradan font rengine kadar seçip, arka plan rengine kadar seçip, boyutuna kadar seçip arkadaşlar ön izleme verebilirim. İsterseniz yapalım şimdi. Ön izleme verdim. Aşağıya doğru iniyorum şimdi. Wuhu ve yumuşak G, Ç, I, Ş karakterlerini artık diğer fontlar içerisinde görebiliyorsunuz. Gerçekten de kaliteli birçok fontlar üzerinde düzenlemeler yapılmış ve kaliteli fontları içerisinde Türkçe olarak bizlerin kullanmasına olanak sağlamıştır. Peki ben bu fontları nasıl indireceğim? Çok basit. Yukarı, daha doğrusu aşağı sağ üst köşede font indir download butonumuz mevcut. Üzerine bir defa tıkladım. İndirme işlemimiz başladı. Buradaki fontumuzun üzerine bir defa tıkladım. Kurulum işlemi yapmak için install butonuna tıkladım ve işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi bu font adresinden de indirmek gerçekten bu kadar basitmiş, değil mi? Bir sonraki aşamaya rahat bir şekilde geçiş sağlayabilirim artık. Buradaki fontlarımı, buradaki adres sayfalarımızı isterseniz kapatalım ve bir sonraki aşamaya geçelim. Illustrator programımızı çalıştıralım ve bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Illustrator programına geçiş sağlamaktan önce, Illustrator programına geçiş sağlamadan önce küçük bir site hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Logolar arkadaşlar tasarlanırken nelere dikkat ediliyor? Logolar içerisinde temel belirli başlı ögeler var. Logo elementsler diyorlar bunlara. Yuvarlak olabilir, üçgen, dörtgen ya da beşgen olabilir. Farklı farklı şekillerimiz mevcut. Bu şekillerin her birisini kullanabilirsiniz. İnternet üzerinde logo elementslerimiz mevcut. Bunların her birisini kullanabilirsiniz. Peki bunları kullanmak için hangi siteleri ben kullanıyorum? Bunu göstermek için arkadaşlar yukarıdaki adrese gidelim isterseniz freepik nokta com. Gördüğünüz gibi bu adresi ben çok fazla kullanıyorum. Çok kaliteli bir site. Yaptığı işlem çok basit aslında. Farklı farklı internet ortamında bloggerların paylaştığı çalışmalarını, ücretsiz olarak paylaştığı çalışmalarını bir yere derliyor, indirmiyor. Sadece olarak o siteleri referans göstererek buradan onlara ulaşım sağlamamızı olanak sağlıyor. Bu kutucuğun içerisine ben logo elements yazabilirim. Gördüğünüz gibi Enter kutucuğuna bir defa tıkladıktan sonra logolarla ilgili birçok farklı seçenekler karşımıza çıkardı. Bu seçeneklerin her birisini rahat bir şekilde indirip ve kullanabilirim. Peki bunları ben nasıl kullanacağım?